Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği İstanbul Şube Başkanı Önder Çelik, ilkelerinden ödün vermeden çalışmalarına devam ediyor. Türkiye'nin en kapsamlı ve şehit ailelerinin sığındığı derneğin başkanı olan Önder Çelik, geleceğe dair önemli açıklamalarda bulundu. Atatürk ilke ve inkılaplarına, kanunlara ve tüzüğe uygun olarak nizami bir şekilde yol arkadaşlarıyla yoluna devam eden kurum, son zamanlarda sosyal sorumluluk projeleriyle ve vizyoner çalışmalarla dikkat çekiyor. Kendisi de gazi olan, Türkiye için uzuvlarını kaybeden tüm gazilerin sesi olan Önder Çelik, Engelliler Haftası'nda da engellilere akülü sandalye armağan ederek vatanın ve milletin çocuklarına örnek olacak davranışlarda bulunuyor. Kendisi gibi gazi olan diğer yol arkadaşları Gazi Hasan Kavi, şehit babası Mizbah Baker, 2. Başkan Gazi Sayın Aykut Alp, Gazi Sıtkı Avcı da sosyal sorumluluk projesinde yer alırken derneğin tüm çalışmalarında şeffaf bir şekilde verimli projeler üretiyorlar. Türkiye'deki tüm hayırsever iş insanlarını, sanat, cemiyet ve iş dünyasını da topluma faydalı olabilmek adına derneğe ve ince düşünceye davet ediyorlar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Savunma Bakanlığı'nın bir diğer kolu olan Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği çalışmalarına hız kesmeden devam edecek.